Sabaha kadar buradasınız. Sen de otur. Otur lan.
Ya sabaha kadar oturacağız, ondan sonra ne olacak? Pantolon diz yapıyor. Ben oturmam, iyi böyle, rahat.
Oğlum, otursana şuraya adam gibi.
Ya karnımız acıktı, bir dürüm mürüm bir şey söylesek.
Buna bir şey vermezseniz sabaha kadar öldürür bu zaten.
Lan elinden bir kaza çıkacak. Buraya birkaç adam bekletin. Beklesinler burayı.
Ya en azından bir püskevit püskevit bir şey söyleseydiniz ya. Öleceğiz abi burada açlıktan ya.
Yuh! Kalan süre 417 dakika diyor. Böyle dizi mi olur ya?
Yanlış yazmışlardır canım.
Yok işte bak resmen öyle diyor. 417.
Ya sence de yerli diziler yersiz uzun değil mi?
Diziler uzun değil de hayat çok kısa.
Ya hayat kısa dedin de. Şaka maka ölüyordun ha babam yüzünden.
Baban yüzünden ölmüyordum. Baban için ölüyordum. Arada fark var.
Ne farkı var?
Sen babanı suçluyorsun. Ama bence bir kabahati yok.
Kimi suçlayacağım? Sevdiğim herkesi bir bir elimden aldı. Neyse ki seni alamayacak.
Neyse hadi açmayalım bu konuları ya. Benim karnım acıktı ya.
Benim de.
Ha.
Şey mi yapsam, bir şeyler hazırlasam mı?
Dışarı çıkalım ya.
Ha.
Hem temiz hava alırız biraz. Acayip bir yer biliyorum. Türk mutfağında zirve. Ötesi yok.
Of.
Hadi kalk, bayılacaksın.
Yürü.
Ya niye yüzünü ekşitiyorsun ya? Nohut pilav Türk mutfağının zirvesi değil mi?
Benim zirveye bir şey dediğim yok. Temiz midir burası?
Sen şaka mı yapıyorsun ya? Bu tezgah en azından yılda bir kere temizleniyor. Tabii. <laughs> Ya tamam şaka şaka. Nohut mu tavuk mu alayım ben?
Not.
İlker, ne haber ya?
İlker mi?
Hayırsız, aramadın o geceden sonra beni.
Hangi gece ya?
Demek unuttun. Ben hala unutamıyorum. Arayacağım dedin, aramadın. Çok hayırsızmışsın ya.
Tamam ben ararım seni sonra. Şu an bu hareketlerin hiç sırası değil, tamam.
Bence tam sırası. İkinizi yalnız bırakayım da rahat rahat sohbet edin. İlker Bey.
Ya Ayşegül. Ayşegül. Ayşegül yanlış anladın. Öyle bir şey.
Kıza da mı yalan söyledin ya? İlker ne?
Ya ne ilki görevdeyimdir, vazife icabı söylemişimdir.
Çok merak ettim. Ne vazifesi? Aile planlaması mı?
Ya hayatımda görmediğim kızı tanımıyorum. Ben ne yapabilirim? <laughs> Hayır yani çok çekiciysem, kız beni unutamadıysa benim kabahatim nedir yani burada?
Hiç komik değil.
Hı?
Hiç komik değil.
Aga, bu adam niyeti bozmuş. Baba durmaz gelmeye kalkışır. Yiyeceğiz.
Yok ya, gelir mi? Baba hayatta güvenmez bu.
Oğlum benim bildiğim baba saçımızın kılına zarar geleceğini bilsin, bir dakika beklemez gelir.
Aynen dayıcığım. Bir saniye düşünmez atar kendini ateşe.
Ulan biz bu taklaya nasıl geldik ha? Allah bizim belamızı versin değil mi?
Yok aga, bir yolunu bulacağız. Bu şerefsiz sıkacaksa bize sıkacak.
Güzel bayan. Etrafınız sarıldı. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve teslim olun.
Allah'ın delisi.
Ayşegül. Ayşegül dur lütfen. Sana yıllar önce yazdığım Polisler de Sever isimli şiirimi okumuş muydun?
Sen iyice aklını oynattın ha.
Kuşlar sever, kuzular sever, ağaçlar börtü böcek sever de polisler sevmez mi sandınız? Hayır efendim, polisler de sever. Gençler, patlatın oradan bir Akdeniz akşamları bakayım. Yengenizle aramızı düzeltelim hadi.
Emrin olur abi.
Akdeniz akşamları.
Tamam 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 kes bu ne ya? Oo.
Bülbüller gülleri sever. Çöller yağmurları sever. Vallahi kafiye olsun diye değil bak. Yeminle polisler de sever.
Sen benim başıma bela mısın ha? Nereden buldun bunu?
Bunu şeyden aldım.
Komiserim, komiserim. Alacağın olsun ya. Yakacaksın bizi. Devletin arabası bu. Ya zarar gelseydi?
Tamam oğlum bir şey oldu yok. Anahtarı üstünde işte ya. Tamam. Hadi hayırlı görevler size. Kolay gelsin. Yürü.
Çaldın mı sen onu? Sen onu çaldın mı?
Çalmadım ya. Ödünç aldım. <laughs> Ödünç aldım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.